Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki muru evlâdekum bis salati ve hum ebnâ'u seb'i sinin. Yedi yaşında olunca, yedi yaşına varınca çocuklara namazı emredin. Çağırın onları. Namaz kılarken seccadeyi serin. Örtüsü başörtüsü olsun. Onlara örtü alın. Hacca gittiniz, geliyorsunuz. Gelirken bir örtü al. De ki kızım, yavrum, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret ettim. O çocukları çok severdi. Çocuklarla beraber namaz kılar. Çocuklar namazda kucağında olur. Allah Resulü Aleyhisselam bayram günü namaz kılmaya ayrı bir yoldan, dönerken ayrı bir yoldan döner. Çocukların başını okşamak, onlara bayram hediyeleri vermek için. İşte Peygamber Aleyhisselam'ın yurdundan geliyorum. Peygamber Aleyhisselam terleyince gül gibi kokardı. Gül yaprağı toprağa düşünce o toprak da gülün dibindeki toprak, o da gül kokar. Şimdi belki ben manen gül gibi kokuyorum. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yanından, onun şehrinden geliyorum evladım. Efendimiz Aleyhisselam'ı anlatıyor. Sonra bu örtü senin. Peygamber Aleyhisselam'ın şehrinden getirdim. Bu seccade senin. Evladına, oğluna bu takke senin. Kılıyorsunuz, seriyorsunuz oraya. Bir rekat kılıyor. Sonra oynamaya gidiyor. Namazdan sonra kızmıyorsun, diyorsun ki namaza Allahu Ekber'le başlarız. Selamla Rabbimizin huzurundan ayrılırız. Ama çocuk ara ara oynayacak. İki kardeşse belki arkada sen onlara imamlık yaparken onlar şakalaşacaklar. Peygamber Aleyhisselam neden böyle yaptınız diye çocuklara, neden camide oynadınız diye kızmadı sallallahu aleyhi ve sellem. Arkada yedi yaşından büyük çocuklar gelebilir. Oynarlardı, onlar namazın bittiğini zikir seslerinden anlarlardı. Çocuk selamla namazdan çıkmaz, belki Allahu Ekber'le başlar, sonra ayrılır, arkada oynar. Namaz biter, zikir sesleri yükselince namazın bittiğini o zaman anlardık diyor sahabe radıyallahu anhum. O halde namazı babalar, anneler çocuklara öğretirken tedriciliği ihmal etme. Tutma onu yedi yaşında yanına getiriyorsun. Bak namaz kılıyoruz. Sakın ha yanımdan ayrılma. Böyle başlıyoruz, böyle bitiriyoruz. Böyle askeri bir duruşla, emirle, talimatla çocuğa bu şekilde namaz anlatma, nefret ettirirsin. Baba tedriciliği öğrenecek. Hoca, muallim tedriciliği öğren, öğrenecek. Devlet başkanı kanun çıkarırken tedriciliği bilecek. Hukukçu tedriciliği bilecek. Aşama aşama eğer meseleler, davalar, hakikatler öğretilirse o zaman insanlar anlarlar.